Herkese selamlar gençler, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımızda Samet ve Emre var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Taşındı.
Emre'nin sesi az gelebilir, o benim yanımda çünkü şu an. Diğer bilgisayardan oynuyorlar. En son işte ben dedim yani arada ev bitebilir diye. Evin yani şu kadar yaptık evi.
Fazla bir şey yapmadık. Sadece yatakları koyduk.
Aynen.
Üst kat çıktık.
Yatakları koyduk, üst kat çıktık.
Yani
Burayı daha devam ettireceğiz. O şekilde yani. Yemekleri falan pişirelim arkadaşlar, çiğ yemek varsa.
Pişiriyorum şurada.
Şimdi ben diyorum ki ben bir tarıma gireyim. Çünkü ekmek mekmek yaparız.
Ben bir madene gidiyorum abi.
ben de odun kasayım abi.
Tamam, sen madene git. Tamam, sen de odun kas kanka.
Keep inventory var mı? Onu böyle Tamam.
Yok kanka. Yani ölmemeye dikkat et.
O zaman onu
Taş yok mu abi?
Taş yok kanka, işte sıfır.
Madene gidiyorum. Allah! Anam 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 anam, o ne öyle? O ne öyle abi? Bir dakika, şuradan bir tane bakalım.
O, oha.
Creeper patlattı. Creeper patlattı.
Bir tık sanki bir, bir şeyler oluyor sanki.
Yo yo, Emre madende creeper patlattı ya. Şimdi ben direkt evin yanına mı yapayım bu tarlayı?
Kanki hayır. Bak gel benim yanıma. Sen bul beni.
Tamam bir dakika. Kova yapayım kanka bir. Su lazım olacak yani.
Bir tane yeter kanki. Sınırsız yaparsın. Öyle kullan.
Aha öyle yapacağım. Bir tane yapacağım, sınırsız olacak.
Güzel.
Hı. Kanka ya da şöyle bir şey yapalım. Samet. Ortaya bir böyle hobbit tarzı bir ev.
Hayır bak gel gel.
Tamam mı? Bir dinle.
Ben sana taktik diyeceğim.
Etrafı da tarla.
Bak bizim yanımızda şey var ya, su.
Ulan.
Kanki şuradan başla, tamam mı? Şöyle bir güzel bir kulübe gibi bir şey yaparsın böyle, tamam mı?
Hı.
Burayı buildland böyle güzel bir farm yaparız buraya. Bayağı büyük olur.
Kanka ben benim burada aklımda başka bir şey vardı aslında.
Deniz aslında çok hani belki şu adaya da yapabilirsin bak.
Buradan mı?
Kanka benim bak şuradan iskele çekip tamam mı?
Yani buraya her türlü kullanır.
Oraya bir eee, kulübe yapıp içine olta koyup oradan balık tutmak için şey yapacaktım ben buradan.
Abi.
Başka yere yaparsın. Bak gel. Her yer deniz zaten. Yani yerimiz
Kanka her yer deniz de benim aklımda şey var mesela, gel benimle.
şuraya bak, burası çok
Gel benimle. Buranın toprağı gel bir kanka benimle, ben sana bir nasıl şeyi anlatayım. Mesela kanka şimdi burası tamam mı? Bu arada eve yaklaşın da hani şey zombi gece oluyor. Şimdi ben buraya tam ortaya şuraya kırdım ya, şuraya ev yapacağım. Etrafında tarla olacak.
kanki sen bilirsin.
Ben bir ağaç keseyim. İstediğin gibi yap.
Emre taş getirmen lazım senin.
On iki tane yeter mi?
Yok kanka hayvan gibi taş kas getir.
Çünkü ben geleceğim bir dakika. Şunları bırakayım, ben kazma yapacağım, taş demir buldum.
Osman Gültekin sen misin?
Şu iki çubuğu alayım ben şuradan. Ben şu kazmayı yapayım. Kanka dokuz saniye veriyorum şöyle, ben gidiyorum. Gideyim mi? Yok. Uyuyalım ondan sonra. Ver herkes gelsin uyuyalım. Sana seni
Ben şu an uzaktayım. Geleyim mi? Yatacaksanız.
Fark etmez kanka.
Geliyor.
Ben hatta ben de madene ineyim ya.
Dur yatalım. Geldim o kadar.
Çünkü şey farklı ta ben şey yapacağım. Odundan yapmayacağım tarlayı. Tarladaki evi. Eylül öyle yapma kızım. Eylül anasını mısın kız?
Yani öyle değil. Öykü yapma. Öykü yapma abicim.
Ha öykü. Ha.
evet sen
<laughs>
Öykü kır. Anasını sik onun, tamam. <laughs> Kanki.
şöyle yapacağım.
Arda.
Şöyle buradan
Evet. Emre.
Ama sen de yaptın ya.
yani
Şimdi şöyle bir soru.
Ee, evet.
Emre sen hangi madene girdin? Gel bir.
şuraya bak.
Evin kapısını örtün.
Burası mı?
Gel gel şuradan.
Tamam burası maden değil mi?
Şuradan gidiyor.
Tamam kanka sen güzel oraya şey yapmışsın. Ben bir şuranın etrafını bir odunla şöyle maden olduğunu belirteyim.
Aga buraya bir yardıma yardım çıkabilir mi buraya?
Bana bakarken Emre geberdi. Madene inerken benim köpeği alalım.
Oğlum köpeğin bana saldırıyor.
Yok kanka ben sana vurdum yanlışlıkla o yüzden saldırdım.
Creeper creeper creeper.
Oh maşallah ne ölmez bir creeper.
Harbi ya. Ben şuradan şöyle bir ineyim tekrar. Skeleton var burada. Oha hayvan gibi vuruyor. Kaçıyor bir de benim yüzümden.
Aslında madene beraber mi girseydik lan?
Öl lan artık.
Emre bir tık öldü galiba.
Öl lan artık. Aa. Oğlum.
Şuraya odun attım kanka.
Creeper'ı patlatmam.
Hoş, hoş. Aha.
Patlasın kanka güzel işte. Devam et devam et devam et.
Bekle bir dakika. Şuradan şöyle bir tane çekeceğim yani. Kanka burada bir tane kırık.
Oğlum burada da bir tane çalışma masası var lan. Dur ben de bunu çalayım.
Kanka burada zombi, bir sürü zombi var. Anam anam anam.
Tamam kanka şimdi bak yukarıda odun var. Şu an taş kas. Taş kas ve şey yap.
Demir var arkamda, kanka, onu aldım.
Ee, yok. Ee, şey taştan kılıç yap kanka.
Ben de çünkü aynen dediğim gibi akşam kılıç. Yani git lan. Bir. Neden? Ne oldu? Oha dedim, Arda ne yapıyorsun oğlum ya?
Gel.
Bir taş ha, attın mı?
Yok sen de git yap kendine.
Çubuğun var mı?
Yok hepsi yukarıda.
Chest'in içine koydum.
Hı hı, chest'in içinde chest'in içinde.
Bak. Lan çık, çık şuradan. Abilerin ayağının altında dolaşma sana. Şaka yap. Şaka yap.
Dört stek odun koydum sandığa.
Tamam kanka.
Geldim sana.
Hadi.
Örümcek ısırmıyor seni. Sıkıntı yok. Örümceğe dalma zaten.
Kes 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 kes. Duraklama duraklama duraklama. Geri bas geri bas geri bas geri bas.
Hop eğildim. Duramıyorum. Zombi. Canım çıkaracağım.
Geri bas.
Yemek aldınız mı?
Var yemek.
Yemek var mı? Yemek var burada.
Uzun, uzun bir süre çıkmayacağız çünkü haberiniz olsun.
Tamam al
Yemek.
Bayağı kasılalım.
kanka yemeği stokla. Bir de tam ben buradaki demirleri alıyorum.
Bütün yemekleri alıp geliyorum. Ben bütün yemekleri alıp geliyorum. Bir dakika bekleyin.
Samet kes onu. Meşale yapmamız lazım. Yukarıda kömür var mı?
Valla ben de çok aydınlık kanki.
Arkadaşlar
Kanka
Parlaklık full açık.
ben bütün yemekleri alıp geleyim.
bende yok işte. Parlaklık full açıkta.
Yemekleri, yemekler mi? Tamam, yemekleri aldım.
Benim bir S S'imi atsam var ya hayran kalırsınız.
Beyler yemekleri olsun bir dakika. Yemekleri aldım beyler.
Kömürleri alsak mı ya? Veya kömür. Aha!
O altın altın.
Aha! Tamam sakin.
Oo, çift iskelet.
Demirleri aldım ki. Aldım.
Kanka aldık.
Neredesiniz ya?
Biz bayağı aşağı gittik.
Kanki bunu biraz zor alırız ama.
Kanka demir.
Onunla kırma lan.
Aa demirleydi değil mi?
Aa buldum.
Kırma.
Sanırım sizi bulacağım şimdi. Aha buldum altın.
Kanka o ben yanlışlıkla söyledim.
Demirle sakın kırmayın. Yemeğe ihtiyacı olan var mı?
Kanka var bende.
Tamam. Yok. Ha lav.
Bir demir kazma yapın abi. Yapayım mı ben
Kanka
Beyler yemek
alayım mı onu?
yapsana.
her şeyi bana.
Aa şey bulduk şey şey gelin gelin.
Ne?
Ee, bu örümcek raylı sistem bulduk. Es çökmüş maden.
Buldun mu? Harbi mi?
Evet. Ma
Geliyorum abi.
Aa,
Emre dur dur dur. Emre gel buraya.
geldim.
Demir kazma atsın bize Samet.
Lapis, lapis de geldi.
Tamam. Kanka ka- onu veriyor mu?
Veriyor veriyor.
Taşla.
Veriyor.
Abi çalışma masası koysanız abi.
Yok ki.
Aa şurada demir var lan.
Tamam neyse ben sam şey iniyorum aşağı.
Aa, buradaki odunlardan çalışma yapıyorum ben. Bekleyin.
Yap kanka sen çalışma.
Ah.
Lapis bulduk.
Vur şuna. Tamam güzel. Bekle. Şöyle.
Aa yay düşürmüşüm.
Beyler çalışma masasını yapıyorum. Gelin.
Tamam yap.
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 Aa zombi. Bir kalp.
Al al yemek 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 gel.
Yedim.
Nerede çalışma masası?
Çalışma masasını kuruyorum beyler. Buyurun. Şöyle bir dakika. Haydi beyler.
Hepimize demir kazma yapacağım şimdi.
Tamam. Şu rayları da alalım. Ben beyler tam rayları da toplayın.
Altın, altın buldum.
Raylar lazım olacak.
Lan ne?
İki.
Okçu. Ben kırmadım.
Emre sen öldün.
Ben
Al kanka şunları.
Abi Enderman falan gelmiyor değil mi?
Benim yemeğim az ya.
Enderman için bakmamıştım. Bana bakmamıştım.
Çubuk yok ha bende.
Emre sende yem yemek ne kadar var?
Yukarı çıkalım da şu bir tane tavuğum var.
Emre aşağı in o zaman bize ek yemek ver.
Neredesin? Çabuk.
Çubuk.
Değil mi?
<laughs>
Lan ne? Telefon abi. Buradan.
Ha kanka.
Aslında bir neyse. Enderman, Enderman, Enderman.
Tam şurada altın vardı. Ben bir onu alayım.
Enderman.
Arkada da var, onu da al istiyorsan.
Kanka şu yukarı çıkacağım ben. Kılıçlı şu şeyleri alayım.
Hayır, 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 hayır.
Al şunu da Emre'ye ver al.
Kanka ben şu an senden.
Hayır, hayır.
Al arkanda bak. Emre'ninkini de attım sana. Ha.
Beyler neredesiniz?
Ben kayboldum.
Bu nasıl bir sudur birader? Bura boş.
Aa chest.
Bakalım.
Oo. Kaç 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 kaç.
Ne buldun?
G G'yim ben ben G G'yim.
Neler çıktı sandıktan Emre?
Redstone falan şey. Bir de altın cevheri var bende. Altın cevheri nereden düştü?
Emre aferin sana.
Dur F üç var mı? F üçe bakabiliyor muyum? Buraya bakamıyorum.
Sen ne, ne taraftaydın?
Ee,
Ha, şu iskelet öldürdü büyük ihtimalle seni. Şuradan gittin. Buradan nereye gittin Emre?
bakayım tipini göremiyorum ki. Ha, o onun hemen yakınlarındaydım en son kanka. Dur geliyorum ben şimdi bize.
Aa!
Geldim geldim biraz. Aa. Heh, evet nerede o raylı yer? Burası değil mi? Tamam. Ben şimdi karşı tarafa gitmişim. Evet Samet muhteşem. Ha tamam tamam burası şey. Güzel. Tam burada zombi öldürmüştüm. Tam burada kılıç patladı. Buradan buraya geldim. Buradan buraya.
Abi ben demir memir sandığa koydum, haberiniz olsun. Hani şeye gitmesin.
Tamam.
Ve benim yemeğim az, haberiniz olsun. Siz nereden gittiniz ya?
Kanka Emre'nin öldüğü yeri bulursak yemekler var.
En son burada pusmuştum. En son burada pusmuştum. Sonra şu canavarlardan şuraya doğru mu kaçmıştım? Aynen altınlar burada demir var. Evet. Buradan aşağı atlıyorum.
Enderman var.
Peki şu iskeletleri falan bir öldürsem ben bulacağım da iskeletler çok sıkıntı çıkarıyor bana. Ha iskeletler birbiriyle savaşıyor. Tamam tamam gel. Şimdi orada pustum. Sonra karşıya koştum. Burada bir,
Oo, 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 oo.
burada bir yerde ölmüş olmam lazım.
Bir deri zırhı yapsaydık.
Kanka <laughs> direkt rushladık bilmiyorum.
Aa chest, bir tane daha chest var.
Kanka o raylı chest'e al.
İskeletleri kes.
Altın apple, golden apple buldum ben.
Kanka al o chest'e.
Al alamadım.
Bir ay daha düşürdüm.
Şimdi ben öldüğüm yeri bulmam lazım bir dakika. Heh, şu blok aynen. Çok yakınlaştığım gibi hissediyorum. Öyle bir dakika.
Az yemeğim yok bile, ne azam.
Ben yine ölmek istemiyorum ya.
Hayır ya ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm.
Arda geliyorum Arda ben Dayanamazsın. Gapple atayım mı?
Oğlum yaratıklar birbirini öldürüyor.
Golden Apple atayım mı? Ha?
Kanka dur şu an Emre.
Ah! Ölüyorum. Ölüyorum.
Oyda spawner var lan galiba burada.
Ben de öldüm. Ben de öldüm. Golden Apple var bende.
Lan burada spawner var galiba.
Cadı sesi duydum.
Bu arada eski dungeon'lar bir on beşte gidiyor biliyor musun?
Cadı var da. Kanka benim buradan çıkmam lazım.
Çünkü dur ben sana Golden Apple getireceğim şimdi.
Oğlum. Aa Emre'nin itemları buldum.
Harbi mi?
Tamam kanka al çık al çık al çık.
He çok iyi.
Oğlum iskelet var dur.
Bir dakika, altın elmalıysa onlar dandik olanlar bu arada.
Aa cadı burada. Cadı burada. Ananı satayım. Aa e, ananı satayım iskelet.
Bura çok sıkıntılı.
Ben
Kızıltaş falan var.
Kanka çok sıkıntılı.
lavın içine itti beni zombiler ya.
Kanka iske şey cadıya kendi kendini öldürtüyorum.
Ben geliyorum. O Golden Apple'ı almam lazım.
Abi yem altında bak kim bu? Lysion altındayım bak. Ya, ya gelmen lazım bak kalbim az.
Kanka dur dur. Cadı var burada.
Yemeğim yok.
Ben benim de yok. Cadı iksir attı.
Ya abi itemları yine kaybettim.
Cadı iksir attı bana. Ölmezsem iyidir. Öldüm büyük ihtimalle.
Yok yok canım. Şöyle bir yarım can kaldı. Geliyorum ben. Beyler nerede bu?
Abi öldüm.
Ama ben senin itemları alacağım da.
Gardiyan nerede? Hah burada. Ben şimdi Gapple'ı alayım da biz sana yukarı çıkalım.
Ben kendi itemlerimi kurtarabilirsem yukarı çıkacağım.
Ben Gapple'ımı almaya, Gapple'ı almaya çalışıyorum. Gapple'ımı değil mi?
Abi iki kişinin item'ı var burada.
Lavın orada
Tamam biri benim.
Hah hah burada.
Aa Emre bulmuş ki zaten item'ını.
Tamam.
Ben inşallah doğru gidiyorumdur.
Yok benim gerçek itemlar orada değil. Evet benim.
Arda senin itemları da aldım.
Aldın mı?
Aldın mı?
Kanka o zaman çıkalım yukarıya.
Yani, oh.
Aman koyayım ya.
Tamam dur ben de ben de ben de ben de tamam. Gördüm nerede öldüğünü.
Abi işte
Nerede öldüğünü gördüm ben de.
Tamam benim önümde öldü. Sıkıntı yok. Toplayacağım itemleri ben.
Ha aldım. Aldım aldım.
o suyun orada öldüm ya.
A, sana itemleri aldım.
Tamam. Devam devam devam. Hadi yukarı.
Çıkış nereden? Heh, buradan, buradan yukarı.
Şuradan sandıklar boş mu?
O sandıklar bizim sandık.
Tamam ben aldım. Kanka içinde itemler vardı.
Ee, zombi var.
Oğlum çıkış.
Şimdi patladı. Dur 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 hatırladım. Lan var burada. Buradan değil. Güzel mi?
Şimdi buradan böyle Şu nerede ne oldu?
Hay ananı.
Bulmuşsunuz oğlum işte.
Buradan buradan gel. Bulduk
Tam kanka
Mekan bura.
mekanları gel.
tam mekan burası, çık yukarıya. Samet.
Ha, oradan.
Buradan mı?
Ama oradan devam. Ben buradan geldim. Aldınız mı bütün eşyaları?
Evet.
Tamam.
Boş.
Oradan değil. Şuradan şuradan. Gelin gelin.
Ha doğru, dört blok var.
Heh, tamam.
Zombi var.
Eve koşun abi direkt.
Bir yatalım.
Benim açtığım bu.
Abi evin etrafına zombi çekmeden, yaratık çekmeden yatalım.
Pardon.
Çökmüş bile.
Ben iniyorum aşağı, kesiyorum ya.
Bana bir kılıç verin. Bana bir kılıç verin. Hayır sizde item var. Durun. Bana bir kılıç ver.
Al. Ben benim köpeği salıyorum. İskeletleri kovalasın.
Gir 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 gir. Hayır daha var ya. Şu zombi de alacağım.
Lan.
<laughs> Köpeğin gidiyordu.
Emre yat, Emre yat, Emre yat.
Yatın.
Tamam.
Yat yat yat. Heh. Video yirmi bir dakika olmuş bile. Gençler. Aa.
Senin köpek bana
<laughs> Lan dur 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 dur. Dur uzaklaş. Heh, tam oturttum. Evet gençler, bu videoda böyle olsun, maden maceralı. Ee, umarım daha fazla, yani daha farklı serilerde, daha yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored, bored in the house and I'm in the house, boy. Bored, bored in the motherfucker in the house, boy. Bored, bored in the motherfucker in the fucking in the. Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored, bored in the house and I'm in the house, boy. Bored, bored in the motherfucker in the house, bored and I'm bored in the motherfucker in the house, boy. Bored in the house, bored in the house.